Bu parçada Matisse ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Olumsuz soru kökü olduğu için şıklara bakalım. Sanatında renkleri cesur bir biçimde kullandığına, sanatının ilk döneminde izlenimcilik akımını benimsediğine, sergilerinin sanatseverlerce çok izlendiğine, değişik sanat akımlarını denediğine, fovizmi tüm renklerin değerli kılındığı an olarak tanımladığına. Matisse sanatının başlangıcında izlenimcilerin etkisindeydi. 1904 yaz ayında Paul Signac ile geçirdiği sıralarda birbiriyle karıştırılmamış boyalarını puan biçiminde yan yana oturtuldukları bir resim biçimi olan puantilizmden etkilendi. Fakat onun asıl dönüm noktası 1905 oldu. Arkadaşı Derain ile Güney Fransa kıyılarında küçük bir balıkçı kasabasında bulundukları dönemde ilk fovist çalışmalarını yaptı. Fovizmi bir tek rengi bile feda etmeden hepsinin onurlandırılmasını düşündüğümüz o kısa andır diye tanımlıyordu Matisse. Aynı yıl yaz çalışmalarını bir grup arkadaşıyla sergilediğinde şaşkınlık yarattı. Renkler ilk kez böyle şiddetli ve cesur kullanılmıştı. Eleştirmenlerden biri sergiyi sert olarak nitelendirdi. Bu akımın da adı Fovizm olarak anılmaya başlandı. Şıklara bakmış olduğumuzda cesurca renklerin kullanılmış olduğuna parçada yer verilmiş olduğunu görmekteyiz. Sanatının ilk dönemlerinde izlenimcilik akımından etkilenmiş olduğunu yine parçada görürken sanatseverlerce çok izlendiği bilgisine parçada ulaşamamaktayız. Farklı sanat akımlarını denemiş olduğuna yine parçada yer verilecektir. Çünkü öncelikle izlenimciler, sonra puantilizmden etkilenmiş olduğunu görmekteyiz. Fovizmi tüm renklerin değerli kılındığı an olarak tanımladığına, evet parçada onu o değerli an olarak tanımlamış olduğunu da görmekteyiz. Doğal olarak doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.